Türk dünyasının daha bir e, təmsilçisi Qarabağ axşam e, Kiprdə Molde ilə qarşılaşacaq.
Hı hı.
Bu, bu oyuna baxacaq mı hoca və oyun haqqında fikirlərini?
Ne zaman?
Ee, hocam Karabağ maçı var. Bir de bu maçta rotasyona gidecek miyiz?
Herkese iyi akşamlar. İyi akşamlar herkese. Bir defa uzun yıllar sonra tekrar Bakü'de olduğum için çok sevinçliyim. Çok mutluyum. Ee, Galatasaray Avrupa yolculuklarına alışkın bir takım. Ee, her ne koşulda olursa olsun burada da sonuna kadar mücadele etmek ister. Kura ilk çıktığında bizim için yabancı olmayan ee, bir yer olmadığı için açıkçası çok mutlu oldum. Azerbaycan bizim her zaman sevgisinden şüphe etmediğimiz, çok sevdiğimiz, çok da iyi ağırlandığımız bir yer. Onun için çok mutluyum. Ee, bu akşam Karabağ maçını izleyeceğim ben de. Molde ile olan maçlarını. Başarılar diliyorum, inşallah kazanırlar. Ee, Karabağ'la Neftçi'nin de çok anlaşmadığını da biliyorum. Ee, rotasyon yapacağım mı? Genel bir kural vardır futbolda. En önemli maç önünüzdeki maçtır. Bizim için de ee, Neftçi önemli bir maç. O yüzden tamamen buraya konsantreyiz. Yarın karar vereceğim ona. Bazı oyuncularımızın çünkü durumu daha net değil. Ama bu süreci e, açıkçası yaşayacağız. Bu gerçekle yaşayacağız. Yani Perşembe burada akşam yarın maç oynayacağız. Cuma sabaha karşı İstanbul'da olacağız. Belki bir yenileme antrenmanı veya değil. Ee, Cuma günü, cumartesi kampa gireceğiz. Pazar maç oynayacağız. Nasipse geçersek Perşembe tekrar maç oynayacağız. Hafta sonu tekrar maç, derbi oynayacağız. Nasip olur geçersek tekrar oynayacağız. Dolayısıyla bu atmosfere, bu yoğun tempoya e, tüm oyuncularımızın alışık olması lazım. Artık rotasyon değil de eğer mümkünse bir ve iki numaraların seviyeli rekabetinden doğan performans üstünlüğünü sahada yakalamak istiyorum. Bunun adını da pek rotasyon demek istemiyorum açıkçası. Her oynayan aynı görevi üstlenmeli, yapmalı diye düşünüyorum ki ancak bu yoğun temponun altından kalkabilelim. Ee, ama yarın karar vereceğim.
Fatih Hoca, Süper Ligin ilk maçında Gaziantep'le görüşdə üç oyuncuyu aynı anda dəyişdirdiniz. Oyundan aldınız. Bu Neftçi ilə maça hesablanmış bir durum muydu mu, yoxsa yəni böyle mi istədiniz?
Yok. Benim maç öncesi böyle bir hesabım yok. Ama üç sıfırlık bir üç birlik neticeyi aldıktan sonra ee, özellikle fiziki durumlarını hesaba kattığımızda bazı oyuncularımızı ee, bir sonraki maça veyahut daha doğrusu riske veya sıkıntıya sokmadan almak, bir diğeri de yine giren önemli oyuncuları da daha fazla süre verip görmek de amacım. Ee, yoksa e, öyle giderse böyle öyle bir şeyim yoktur. Çünkü o anda zaten onu hesap ederiz biz e, teknik heyet olarak. İyi de mücadele etmişlerdi, iyi de koşmuşlardı. Baktığımız zaman aldığım oyunculara da dikkat edecek olursak bir tanesi bir buçuk iki senedir az oynuyor. Bir diğeri e, epeydir. Mart'tan beri oynanmayan bir ligin oyuncusu. E, Babel. E, Arda'yı zaten söyledim. Diğer oyuncumuz da Soso'ydu, Feghouli'ydi. Feghouli de her sezon başı yavaş yavaş e, ritmini, temposunu artıran bir oyuncu. Herhangi bir sıkıntıya da sebebiyet vermek istemedim açıkçası. Oraya da işte Jimmy'yi alıp Ömer'i bu tarafa, e, Soso'yu da dışarı aldık. Dolayısıyla niyetim buydu.
Hocam, sabahkı oyunda uğurlar arzu edirəm. Türkiyə atılandan hər iki klub rəsmiləri, həm də azarkeşlər Türkiyə-Azərbaycan qardaşlığını önə çəkirlər. Amma real bu həqiqətən də belədir, amma e, real vəziyyət necədir? Yəni meydanda qardaş olmur. Sabahkı oyunda hansı nəticəni gözləyirsiniz? Bu birinci sualım və ikinci sualım, Türkdən sonra Neftçinin hansı oyununu izləmisiniz və hansı nəticəyə gəlmisiniz Neftçinin oyunundan bağlı? Çox sağ olun.
Birincisi dışarıda kardeşiz ama sahanın içinde gerçek manada mücadele edeceğiz. Doğru mu anladım? İkincisi?
Neftçinin hansı İzləmisiniz iki atılandan.
Neftçi'nin komandolarını izledim mi? Doğru mudur? Eyvallah. Ee, birincisi muhakkak ki Azerbaycan milli maçlarından ben bildiğim için ee, dışarıda müthiş bir sevgi. Şimdi de geldik. Aynı şekilde havaalanında, otelde, burada kendi evimizde gibiyiz ama tabii ki saha herkesin kazanmak istediği, isteyeceği bir yer olmalıdır. Onun için de e, karşımızda Neftçi'nin komandoları da iyidir. Onun için dikkat edeceğiz tabii ki. Herkes kazanmak isteyecek. Bundan daha doğal bir şey olamaz. Ee, saha ayrı, dışarısı ayrı. Diğeri
Neftçi'yi izlediniz mi hocam?
maçı, Neftçi'nin maçını izledim tabii ki. İki tane maçını izledim. Bir tanesi son oynadığı Somavit. Do Su o. Bir tanesi de e, Eledi yendiği Eledi maçtı. E, kendi sahasında oynuyor. Baktığımız zaman Neftçi Karabağ'la beraber Azerbaycan'ın en önemli takımlarından bir tanesi. İkiden biri yani. Bu sezonda dahil olmak üzere üç, son üç sezon, sezondur bu seviyelerde oynayan bir ekip. Ee, Neftçi. Ee, son maçta iki sıfır burada mağlup oldular ama e, enteresandır. Bu sene, bu sezon hiç deplasman maçı oynamadılar bildiğim kadarıyla. Hepsini içeride oynuyorlar. Bizim maçta dahil olmak üzere dört maçtır içeride oynuyorlar. İlk defa bir yere giderlerse herhalde deplasmana gidecekler. Ee, önemli oyuncuları da var. Mesela Mahmudov gibi, Laval gibi, e, Monroze gibi ve Tyleson gibi bazı oyuncularını da takip ettim, biliyorum. Ee, hayırlısı neyse olsun, bakalım yarın ne olacak.
Hoca, Galatasaray Türkiyədən sonra ən çox sevildiyi ölkədədir, Azərbaycanda. Həm də bizdə sevilən ən çox türk klubu Qalatasaraydır. Amma buna baxmayaraq tərəfdarla görüş olmayacaq, hansı ki çox istəyirdilər. Fatih Hoca söz verirsə olur deyimini nəzərə alaraq bir görüş söz verə bilərsinizmi pandemiyadan sonra? Yəni növbəti yıl üçün bir yoldaşlıq maçı, bir başqa bir maç tərəfdarla görüş.
Ee, evet, çok teşekkür ederim. Ben de biliyorum Galatasaray'ın burada her yerde sevildiğini ama burada başka bir seviliyor. Ben biliyorum, teşekkür ederim. Ben de kendimle ilgili hakikaten e, anormal bilgi görüyorum. Çok teşekkür ederim tüm Galatasaray'a. Dünyanın her tarafında varlar ama buradakiler bir başka tabii. Ee, Azerbaycan'da Galatasaray'la oynama sözü verebilirim tabii ki. Niye veremem? Yeter ki şu pandemi bitsin. Ee, bir kulübümüzle de e, konuşup e, belki bir iki maça buraya gelebiliriz. Bir maç değil birkaç maça. Veyahut bir kampa gelebiliriz. Veyahut e, bir vesile buradaki Galatasaraylıları mutlu etmek için e, gelmek isteriz tabii. Ee, öyle bir yerden girdin ki bir de yani Fatih Terim söz verirse yapar diye. Söz vermiş olayım ya, ben de onu da yapayım bari. İnşallah yaparız. Hep beraber burada güzel güzel bir kaç gün geçiririz. Ben de isterim oyuncularla bir arada olun. Biz daha yakın olalım. Ve bu sosyal mesafeyi inşallah sıcak mesafeye döndürürüz. Daha hoş olur. Tamamdır peki. Yazdık beynimizin bir tarafına.
İlkin Sultanlı Futbol Plus qəzeti. Neftçinin baş məşqçisi Füzuli Məmmədov püşkatma olan dəqiqədən bir açıqlama verib ki, bu Neftçi Qalatasarayı keçəcək. Yəni iddialı şəkildə özünə və komandasına güvənir, deyir ki, bu Neftçi Qalatasarayı keçəcək. Onun belə iddialı olmağı sizə qəribə gəlmir ki?
Yo, iddialı oyuncuları severim ben. Ne yapacak? Ne diyecek Mahmut? Bizi elerler mi diyecek? Kazanacağız tabii demeli. Öyle demeli her oyuncu. Kim olursa olsun. Hoşuma gider böyle şeyler. Biz niye alınalım bundan? Bakacağız bakalım söylemden eylem bir arada nasıl olacak. Ama yani aferin ona, bravo.
Fatih Hocam, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bir Azərbaycanlı futbolçunun Galatasaray'ın kadrosunda yer alması üçün nə olması lazım?
Valla Azerbaycan'la bir futbolcunun Galatasaray kadrosunda yer alması için Galatasaray'da bir oynama isteği, Galatasaray tercihi. Biz biliyorsunuz çok takımlı olduğu zaman orada bir tercih sebebi olmak istemiyoruz. Tek tercih sebebi olmak isteriz. Galatasaray'ın da kendisine teknik olarak yaklaşımı beğendiği bir oyuncusu mesele yok. Keşke öyle bir şey olsa da hiç başka taraflara bakmasak. Seve seve. Merak etmeyin, bizim scout grubumuz burayı da takip ediyor. Onu da takip ediyor.
Fatih Hoca, Azərbaycana xoş gəldiniz.
Hoş bulduk.
Mən İran Sportda. Yaxşı, yaxşı kaleci komandanın yarısı deyirlər. Muslera'nın zədəli olması, saqat olması sizdə bir əndişələr yaradırmı hazırki dönəmdə? Və ikinci sualım da bu stadda bir il sonra Türkiyə milli takımı oynayacaq Avro maçlarını. Ümumiyyətlə təəssüratlarınız necədir bu stadla bağlı?
Yakşı kaleci Muslera.
Yaxşı kaleci komandanın yarısıdır, yəni komanda üçün çox önəmli.
Muslera'nın olmaması diyor nasıl?
Evet evet anladım. Onu diyorum, tamam ben de. Muslera'nın tabii ayağının kırılması bizim de orada Kırıldığımız görülüyor. Oradan da dönemediğimiz görülüyor. Hiç geçen seneye de o mevzuya da girmek istemiyorum açıkçası ama bir daha söyleyeyim çünkü yirmi saniye oynanan bir oyun falan. Ee, ne kırdı, kim kırdı, kim nasıl yani. Muslera bizim için bir kaleciden daha fazlası. Kaleciliği, profesyonelliği, hizmeti, insanlığı Muslera bizim için önemli bir figür. Ee, kalemizde olması da tabii bizim için çok büyük bir güven vesilesi. Ama Allah beterinden saklasın diyoruz. Bir an evvel de dönmesi için gerek doktorlarımız, gerek kendisi çalışıyorlar. Tabii ki olmasını isteriz ama olmadığı zaman da diğer kalecilerimize güveniyoruz. Ee, gerek Fatih, gerek Okan bizle devam edecekler. Onlar da inşallah aratmayacaklardır. Ee, Muslera'nın ayrıca e, futbolu da burada bırakacağını düşünüyorum. Ee, geldiği zaman da son senesi zaten mukavelesinin herhalde bu mevzuda gündeme gelir. Ona da kulübümüz gerekli bir şeyi yapar diye düşünüyorum. Onun için bu kadar hizmeti olmuş, olmaya da devam edecek bir oyuncuya sahip olduğumuz için de kendimizi mutlu addediyoruz. Diğeri,
Stat hocam, e, Türkiye milli takımı.
ee, Türk milli takımı da burada oynayacaktı değil mi? İki tane maçı esasında. Ee, inşallah e, burası onlara ümit ederim seyirciler olabilse çok daha etkili olurdu. O da Türk milli takımının şanssızlığı eğer seyircisiz oynanırsa ki öyle görünüyor. Ee, yoksa burada ben iki tane maç oynadım burada. Bir A milli takımla, bir A milli takıma yakın bir takımla. kırk elli bin seyirci olmuştu. Bayağı yüksekti rakamlar. Ee, tabii Türk milli takımının Azerbaycan gibi kendi ülkesi saydığı bir yerde oynaması büyük avantaj. Burası bizim memleketimiz gibi yani. Onun için ee, her şeye rağmen seyirci de olması o psikolojik avantajı kullanacaktır burada. Ee, bu da yeni bir olimpiyat stadı galiba değil mi? Ee, bizim o eski oynadığımız stat Bahramov stadıydı. Evet. Hayırlı olsun. Çok da şık olmuş, hoş olmuş. İnşallah burada Komandolar yahşi neticeler alırlar.
Bir sorumuz daha var sanırım. Batuhan, teşekkür ederiz.
Ramazan Musayev, Neftçi T V. Oyunun seyircisiz olması hangi takıma avantaj verir?
Oyunun seyircisiz olması hangi takıma avantaj sağlar? Bize avantaj sağlamadığı kesin. Dünyanın her tarafında seyircisi olan büyük takımlar ve Galatasaray için özellikle seyircisiz oynamak büyük dezavantaj. Yani ne keyfi var, ayrıca da keyfi de yok. Ama geçen sene de gördük ki e, sahada herkesin sesinin duyulduğu, herkesin teşvik edenin olmadığı, korkusu çekincesi olmadığı, hakemin bile dünyanın en rahat insanı gibi hareket ettiği bir ortam gördük geçen sene. Büyük takımların büyük olmalarının en büyük sebebi taraftarlarıdır, seyircileridir. E, milyonluk taraftarları tabii e, sahada da e, yüksek rakamlı seyirciyle dolu her maçı. Dolayısıyla bir baskı unsurudur, bir kendi oyuncularına bir teşvik unsurudur, moral unsurudur. Bunların hepsinden yoksun. Yani o zaman her takım eşit oluyor zaten. Seyircisiz olduğu zaman. Ee, birbirinin özelliklerini yani birbirinden ayıran özellik maalesef ortadan kalkıyor. Ee, onun için e, bizim dezavantajımız olduğu kesin her yerde. Bizim burada da seyircimiz var çünkü.
Son sorumuzu rica edelim.
Fatih Avanos, T R T Azerbaycan hocam. Hoş geldiniz öncelikle Bakü'ye. Ee, sıradan bir sezon olmayacak. Az önce ifade ettiğiniz yoğun bir takvim var. İyi bir e, hazırlık dönemi geçiremiyor tabii takımlarımız. Hem sağlıkla ilgili sorunlar var, hem de lige hazırlanmanız gerekiyor. Bu anlamda Galatasaray'ın transferlerine e, yetişebilecek mi? Çalışmalar ne yönde gidiyor? Derin bir kadro mu kurmak gerekiyor? Neler söylersiniz bu sezonla ilgili? E, neler hissediyorsunuz?
Ee, soruyu tekrarlarsan duymayanlar için. Galatasaray'ın e, arkadaşımız e, bu sezon çok ağır geçecek dedi anladığım kadarıyla, yoğun geçecek.
Basın hocam.
E, vallahi tabii yirmi bir takımlı olduk. kırk maç oynayacağız sadece burada. Ee, İnşallah elemeleri de devamlı geçersek, kupayı da sayarsak, hazırlık maçlarını da sayarsanız bir hayli bir yorucu bir sezon bekliyor herkesi, özellikle bizi. Transfer konusuna gelince Galatasaraylılara ben söyledim, bir şey olursa biz paylaşırız. Bakıyorum yine birçok isim var. Bunların birçoğunda en azından benim haberim yok. Ee, o yüzden öyle kolay transferde yapılamıyor ekonomik durumdan dolayı. Ee, en iyisini yapmak için uğraşıyoruz hep beraber. Ee, umarım e, niyetimize uygun, hedefimize uygun bir şeyler yaparız. Ama şunu bilmelidirler ki Galatasaraylılar almış olmak için almak istemiyorum. Yapmış olmak için de yapmak istemiyorum artık. Ve de kafamda bir e, takım oluşturduğumda onlara uygun oyuncularımız da var bizim tespit ettiğimiz. Hem takımın yaş ortalamasını indirecek hem de Galatasaray'a sonuçta değer kazandıracak, ekonomik anlamda da değer kazandıracak bir takım planlıyoruz. Olursa olur, olmazsa Galatasaray'ın bu kadrosu da daha da devam edeceğiz. Hiç karalar da bağlamayız. Söylenmeyiz de. Ya bu niye oldu da demem. Deme, demedik de demeyiz de. Ama hakikaten bize uygun olursa eksik yerlerimiz sadece şu anda bahsi geçen o mevkide değildir. Onun için e, zor sezonu karşılayabilecek bir takım sayısal olarak tabii ki ben de istiyorum. Her mevkinin iki adamı da hazır olsun veyahut birbirine yakın olsun ki seviyeli bir rekabet içinde sezonu götürelim. Ama e, bizi Avrupa'dan şu anda veya son birkaç senedir ayıran en önemli özellik ekonomik koşullar. Dolayısıyla makası açan, aramızdaki makası açan en önemli unsur budur. Tabii ki idari konular, teknik belki gelebilir hepsi ama evvel emirde şu anda herkesin sıkıntısı aynı. Bu parasal sıkıntıyı aşmadığı sürece her kulübün işi çok zordur.
Başta da bizim olmak üzere. Teşekkür ediyorum hepinize. İyi geceler. Sevgiler.